Neden dolayı abim dedim. Abi bilmiyorum dedi. Elektrik alamıyorum dedi. Kardeşimin kesinlikle parayla pulla bir ilgisi yok Esra Hanım.
Beni başkaları kendileriyle karıştırmasınlar.
İnancınız olsun, tanıyanlar bilir. Kardeşimin eşi 500 lira maaş alsın, o 500 lirayla geçinir. Kardeşimin eşi 5 milyar maaş alsın, o 5 milyarla geçinir Esra Hanım. Burada tamamen farklı tarafa götürüyorlar yani. Ben kardeşime sonuna kadar güveniyorum. Beyefendiyi tanımasını bilhassa ben istedim. Habibe Hanım kusura bakmayın ama kardeşimi teşvik eden benim.
Hayır, siz beni yanlış anladınız. Diyorum ki talipleriniz geldiği zaman
Yani etkileniyor dediniz ya.
birbirinizden asla fikir almayın. Siz ondan, o sizden almayın. Kendi kararınızı kendin verin diyorum.
Yani sen ona tanı bile deme diyor.
Evet, ben hiçbir şey yorum yapmayın diyorum. Birbirinizi etkilemeyin diyorum.
Bizim zaten aklımız var. Sizin hatırlatmanıza gerek yok.
Canım benim, ben kötü bir şey söylemiyorum size.
Esra abla bakın ben hani saygısızlık yapmak istemiyorum ama insanlar benim içimi dışımı bilmeden beni böyle kötü gösterdikleri zaman ben üzülüyorum. Sonuçta hayat benim hayatım.
Kötü gösterme değil. Aysun Hanım'la yaptığınız konuşmadan yola çıkarak hani akşam çok beğendi deyip sabah...
Hani insanlar, evet ben inkar etsem haklılar.
Ha?
Esra Hanım onu ben de söylüyorum.
Yani ben beğenmedim diye inkar etsem haklılar.
Esra Hanım.
Ben beğendim evet.
Anladım.
Hayır, Meryem'i biz çok seviyoruz.
Esra Hanım.
Hayır, onun için öyle demedik biz, yanlış
Herkes seni çok
Esra Hanım bir şey
anlıyoruz.
seviyor. Buyurun.
söylemek istiyorum. Meryem'cim bu kadar insan sana bir şey söylüyorsa bir bildiği var da söylüyor. Şimdi sen Sevgi'ye kızıyorsun ama Sevgi, ben, Aysun buraya ilk geldiğin günden beri seni koruyan insanlardanız biliyorsun.
Evet ben Sevgi'nin niye böyle yaptığını az çok tahmin edebiliyorum.
Ve yardım eden insan, önce dinle.
Şaşırdım zaten.
Yardım eden insanlardan biriyiz.
Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Ne
Meryem.
Ben senin gibi terbiyesizlik yapmak istemiyorum, saygısızlık yapmak istemiyorum, uzatmak istemiyorum.
yaptın? Evet. Hayır, şimdi böyle bir şekilde konuşursan insanlar yanlış anlar canım yani.
Bir dinler misin lütfen? Bir şey söyleyeceğim.
Sen
Meryem.
Senin yüzünden de beni yanlış anlarlar. Para göz biri zannediyorlar beni.
Evet, çünkü seni şu an gerçekten ya hepimiz yanlış anlıyoruz.
Sevgi bir dakika, bir dakika ablacığım.
İstediğini anlayabilirsin.
Ben şahsen birinden etkilenirsem gerçekten giderim.
Beni bilen biliyor.
Söylediklerinle tavrın, davranışın, hareketlerin birbiriyle uyumlu değil. Biz en çok buna kızıyoruz.
Tamam abla ama bak demek ki bir şey var ki bak ben dün inkar etmedim.
Biz en çok bizim kızdığımız nokta bu.
Beğendim beyefendiyi.
Akşam sen bize demedin mi?
Evet.
Ayaklarım yerden kesiliyor, çok mutluyum.
Abla ben bunu inkar ediyor muyum?
Hayatımda ilk defa bu kadar mutluluğu yakın tattım dedin. Isınamamış olabilirsin. Biz buna kızmıyoruz.
Abla ben her şeyi herkese açıklamak zorunda değilim bak.
Sen insanları yanlış anlıyorsun, dinlemiyorsun bile. Sana birileri bir şey söylüyor.
Hayır, herkes her şeyi açıklamak zorundasın ki taliplerin ona göre gelsin.
Evet haklısın diyemiyorsun.
Sen bana açıklamak zorunda değilsin.
Sana açıklamak zorunda değilim.
Seni burada milyonlar izliyor.
Ben insanların hakkını almak istemiyorum Esra abla. Hani var bir şey ki ben beyefendiye ısınamam. Dün doğru ben inkar etmiyorum.
Oh, Hakan da pırıl pırıl çocuk yani. Tamamen bu kişilerin isteğiyle. Sadece onların şaşırdı. Aysun'la da sabah yapmış olduğunuz sohbetten.
Hayır beni burada yalancı konumuna düşürüyorlar.
Ya, yalancılık değil, hayır.
Para göz gibisinden.
Yani yaptığınız konuşmadan yola çıkarak belki de hani diyelim ki sen o tepkiyi vermedin ama o tepkiyi, o konuşmayı yapınca senden o konuşmayı beklemiyorlardı.
Yani Esra abla hani sonuçta.
Biz hiç bu durumu beklemiyorduk. Çünkü akşam asla paraya değer vermediğini söyledi.
Evet.
İş filan bizim için önemli değil dedi. Şimdi bir duyuyoruz ki işte iş bahane olmuş filan.
Evet. O sevginin bahanesi ama.
Hafta sonuna kadar sizden müsaade isteyecekti filan. Biz böyle biliyorduk kararı.
Evet öyleydi ama bugün kararımı verdim diyorum, konuştuk beyefendiyle, çalış demiyor bana.
Ama Hakan
Parayı da çalışmayı da bahane eden sevgi.
Esra abla.
Ya başka bir şey var belki, neden bu kadar üstüme geliyorsunuz?
Ben niye bahane
Biz senin üstüne gelmiyoruz.
Esra ablacığım, ben neden işi bahane edeyim ki?
Sen yanlış anlıyorsun.
Sonuçta beyefendi bana mı geldi talip? Yani sana geldi.
Senin derdin başka o yüzden.
Ay canım benim, ay
Meryem bak seni çok
Meryem lütfen abi.
bebeğim.
Lütfen kız
seviyoruz Meryem.
Biliyor musun seni en
muhabbetine dönmesin.
İşte selbiyemi bozmak istemiyorum
fazla sevgi koruyordu.
Peki
Yanlış kişiye tavır
Esra abla.
teşekkür ediyorum.
alıyorsun.
Alkışlarla uğurluyorum Meryem ve Hakan'ı.
Yürü yüreğim gidelim buralardan, aşk bizimle değil. Sana buralarda bir şey olursa kimsenin umurunda değil. Anıları acıları bir araya topla, yak dağıt külleri. Bize de güler bu hayat nasıl olsa hiç umurumda değil.
Yıldıray Bey ilk talibiyle buluşmak üzere geliyor. Alkışlar Yıldıray Bey'e. Önce şu saçla ilgili bir soru sormak istiyorum. Kaç yıldır uzatıyorsunuz? Bayağı uzunmuş.
Efendim
Ben kısa sanıyordum. Bir görebilir miyiz?
gelmeden önce biraz toparlattırdım. Bir 15 santim kadar bir kestirdim efendim.
Toparlattırdınız.
Ben kızlarımı kendim büyüttüğüm için kızlarım...
Maşallah. Saçımı süpürge ettim bu oluyor herhalde.
Hayır hayır. Anne özlemi çekmesinler diye saçımı uzattım. Beni arkadan anne olarak seviyorlar, önden baba olarak.
Ya.
Teşekkür ederim.
Kızlarınız mı istemişti? Baba ne olur saçlarını uzat.
Evet evet. Ya gençken, gençliğimde zaten uzundu. Askerde kestirmiştim büyük bir acılar içerisinde. Büyük kızım gençlik resimlerimi gördükten sonra bana söz verdirdi. Babacığım ben 18 yaşına gelince saçlarını uzatacaksın ve ben senin imaj maker'ın olacağım dedi. Ve ben kızımın eseriyim.
Bak sen. Kız dedi bundan sonra böyle giyiniyorsun, bu ayakkabıları böyle, tarzın bu olacak.
Evet evet ya. Aynen öyle.
Tam tersi mi, daha mı klasik giyinen bir erkektiniz?
Ya daha önceki yıllarda suratımı falan incelediğiniz zaman hani bir kadirizm modası vardı biliyorsunuz.
Kadirizm yalnız.
<laughs> Evet, bir kadirizm modası vardı o zamanın delikanlılarında. Tarzlar öyleydi, saçlar öyleydi, bıyıklar öyleydi falan.
Esra Hanım pardon bir şey sorabilir miyim beyefendiye? Şimdi talibiniz geliyor, aşık oluyorsunuz, çok beğeniyorsunuz. Hayatınızın kadını olarak seçiyorsunuz ve size saçınızı kesin diyor. Ne yaparsınız?
Kesinlikle kestirmem efendim. Yani beni bu şekilde görüp böyle etkilenip bu şekilde kabul etmeli beni zaten.
Kestirmezsiniz.
Beni değiştiren insanları kabul etmiyorum.
Güzel, tamam. Güzel. Güzel, bence de.
Emrah hayalin değil mi? Aa, ben bir anda onu hissettim yani sende.
Yani genelde bütün müzisyenlerin beğenebileceği bir tip yani. Olmak isteyebileceği bir yerde yaşıyor zaten.
Teşekkür ederim.
Datça'da da.
Datça'da yaşıyor şahane.
Her şey.
Alsancak'ta uzun yıllar zaten aynı mesleği yaptık. Rock barlarda şef olarak görev yaptım. Canlı müzik yaşam kaynağım zaten.
Yaşam kaynağınız şahane.
Evet.
Belki de yaşam kaynağınız Lia Hanım. Alkışlarla geliyor ilk talibi.
Duydunuz mu? Her şeyi iste benden, saçımı kestirmemi isteme dedi.
Evet, izledim. Evet.
Şunu söyler misiniz? Zaten ben sizi onun için beğendim.
<laughs> Ben saç bugün gördüm yani.
Ben de bugün gördüm, enteresan.
İlk, evet dün.
Ben hep hani klasik şurada şu kadar bir şey vardır.
Aa,
Dün niye bakmadık biz saçına ya?
ben,
Bende de heyecan vardı o yüzden.
Ondan belki. Belki de montunuzun içindeydi, dikkat etmedik.
Ha belki de olabilir.
Buyurun.
İsim neydi efendim?
Lia.
Lia.
merhaba Yıldıray Bey.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şivenizde bir farklılık var. Neresiniz efendim?
Ben şimdi bir şey demiyorum.
Hı.
Efendim?
Anlamadım şeye.
Nerelisiniz dedi.
Ha. <laughs> Pardon. Ben Gürcüyüm.
Gürcüsünüz.
Gürcistanlıyım, evet.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
Evet.
İşten daha yeni ayrıldım.
Yeni ayrıldınız.
Evet.
15 yıldır Türkiye'de Türk vatandaşlığı almış.
Almış, evet.
Evet, Türk vatandaşıyım yani.
Hı hı. İstanbul'da mı yaşıyorsunuz efendim?
Evet, İstanbul'da yaşıyorum.
Harika.
Emekli edebiyat öğretmeni, üniversite mezunu.
Aa, o da süper.
Evet. Sizi biraz anlatır mısınız?
Siz de kendinizi anlatın Lia.
Ha, ben kendimi anlatayım. Efendim ben 56 yaşındayım. İki kız çocuk babasıyım. Güzel sanatlarla ilgileniyorum. El becerileriyle ilgileniyorum ve müzik dediğim gibi vazgeçilmez bir parçam.
Belli zaten.
Tarzım, kendim, karakterim, bunları hiç değiştirmedim, ödün vermedim. Ve benimle birlikte olmak isteyen bayan arkadaşlarım zaten beni hep enerjimden etkilenip, saçımdan etkilenip sonra beni değiştirmeye çalıştıkları için hep yalnız kaldım. Yalnızlığı tercih ettim. 10 yıldır yalnızım.
Evet.
Datça'da yaşıyorum. Resim çiziyorum, şiir yazıyorum.
Çok iyi.
Edebiyatçısınız. Belki birlikte güzel şiirler yazabiliriz.
Evet. <laughs> Belki de.
Belki de. Sinema ve tiyatro aşkı olan, sık sık giden.
Evet.
Dün arkadaşınızı ziyarete gidiyorsunuz.
Evet.
Televizyon açık. Kimi görüyorsunuz?
Ve Yıldırım Bey'i gördüm. Hiç sesini bile duymadım yani. Öyle beğendim. Arkadaşım da yani arar mısın diye ben de hayır dedim, aramam. Çünkü o cesareti yoktu bende. Ondan sonra yok ara. Tamam dedim, belki düşmez diye <laughs> ben de düşündüm.
Ve düştü.
Ama düştü yani.
Ve bugün de karşı karşıyasınız.
Hemen düştü ve buradayım.
İki evlilik yaptınız.
Evet.
Eşinizi trafik kazasında kaybettiniz.
Evet, birinci eşime öyle
Çocuklarınız Gürcistan'da yaşamını sürdürüyor.
Evet.
İstanbul'da da yaşıyorsunuz.
Üç çocuğum.
Yorum alalım. Sevgi Hanım sizden alalım. Bir de Tolga Bey sizden alalım.
Mikrofon verelim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Siz de.
Hoş bulduk efendim.
Beyefendiyi dün televizyondan seyrettim arkadaşıyla. Çok olumlu, çok güzel geldiniz. Biz evde annemle gülümsedik kötü bir günün ardından.
Teşekkür ederim.
Zaten beklentilerinizi, yaşam şeklinizi oldukça net anlatma fırsatınız oldu.
Evet. Evet, teşekkür ederim.
Hanımefendi de zannediyorum vakıf, her şeyi iyi dinlemiş gelmiş. Edebiyat son derece hoş bir dal.
Evet.
Siz de buna yakın insanlarsınız ve yaşınız itibarıyla da ne istediğinizi bildiğinize göre son derece olumlu bir konuşma olur, değerlendirirsiniz ve üçüncü şahıs olarak hayırlı olmasını dilerim.
Buyurun Tolga Bey.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Tabii zaten abimiz gelen talibini geri çevirmeyecek kadar nazik bir abimiz olduğu için benim bir şey söylememe gerek yok.
Eyvallah.
Tanımasını isterim gerçekten. Zaten abi de gerekeni yapacaktır.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Yeşim Hanım.
Ben Yıldıray Bey'e ilk geldikleri zaman arkadaşıyla beraber inanılmaz bir aura gördüm kendisinde. Ve mücadele eden insanlarda bu vardır aslında. Gerçekten kendiliğinden oluşur, doğuştan değil.
Evet.
Mücadele ettikçe o parlar o yıldız. Ve savaştıkça parlar. Siz bu savaşı olumlu insan sevgisine, sanat sevgisine taşıyan nadir insanlardansınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Hanımefendi de geldiği gibi güler yüzüyle ve her şeyden önce sizi olduğu gibi kabul eden bir insan.
Çok sağ olun.
Şimdi şöyle bir problem var.
Harika.
Bazen insanlar bizim dış görünüş için gelir ve bizim huylarımızı değiştirmeye çalışır.
Evet.
Bazen huyumuz için gelir, saçımızın rengini ya da işte şeklimizi, giyim tarzımızı değiştirmeye çalışır. Olduğu gibi kabul eden insan veli nimettir diyorum.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz Seral Hanım.
Efendim zaten bir şey söylemek istiyorum. Ben yıllar önce bir büyüğüm şu sözü söylemişti. İnsanlar kıyafetleriyle ağırlanır, fikirleriyle uğurlanır. Bu kadar efendim.
Evet.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim Allah'a şükür.
Çay içmek ister misiniz?
Tabii ki.
Buyurun efendim, ben sizi çaya alayım o zaman.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Şöyle buyurun.
Böyle.
Ya ha böyle.
Ha buyurun.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem. Dudakların ne sıcak diyemem, diyemem, diyemem. Şu kalbi başkasına veremem, veremem, veremem.
Bir başka sevgiliyi sevemem, sevemem, sevemem.
Umut geliyor. Dün böyle gönlünü alan, gözünü boyayan Damla'ya son kararını söylemek için.